Konuşmamız bugün gençlere yönelik olduğundan dolayı gençliğimize sahip çıkmak zorundayız. Maalesef bugün dünyanın birçok yerinde gençliği yok etmek için eşcinsellik olsun, efendim gençliğin kafasını yıkama olsun, sadece yeme içme, cinsellikle gençliği öne çıkarmaya çalışıyorlar. Bu dünyada ortaya konulmuş en büyük tehlikelerden biridir. Bu yüzden gençliğimize sahip çıkma adına gençliğimizi imanla, gençliğimizi Kur'an'la buluşturmak bizlerin vazifesidir. Çünkü cihat kıyamete kadar bitmemiştir, bitmeyecektir. Bakın şu cümleyle sohbetimizi tamamlamaya çalışacağım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Allah Resulü Huneyn Savaşı'ndan dönüyor. Büyük bir savaştan dönüyor, Medine'ye giriyor. Medine'ye girerken Allah Resulü Hazreti Ahmed Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hep beraber Peygamberimizin adını duyunca Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed demek hepimizin üzerine vacip oluyor gençler. Peygamberimiz Medine'ye girerken ashabına diyor ki küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz. Ashab diyor ki ya Resulallah, büyük bir savaştan geliyoruz, nasıl küçük olsun? Peygamberimiz böyle küçük deyince ashabın tuhafına gidiyor. Peygamberimiz diyor ki orada düşman karşımızdaydı. Kılıcımızı çektik, onlarla savaştık. Okumuzu mızrağımızı çektik.